Artık bayağıdır değişmemiş. Değişmediği için toz pislik dolmuş. Hava alamayınca filtreyi emer. Öyle vakumlamış. Ne olur? Bu zamanında yine değişmezse bu şekilde turboya çeker. Turbonun zaten arızalanmasının sebebi zamanında hava filtre değişmemesi, bir yerden hava alması, toz girmesidir. Turbonun arızalanmasının, bıçaklarının bitmesinin sebebi. Gördüğünüz gibi bu araç zaten nereden nefes alıyormuş belli değil.
Çok kötü arkadaşlar. Yeni hava filtremiz bu şekilde.
Eskisi de bu şekilde. Bu da orijinal. Ama artık 20 bin mi yapmış, 30 bin mi? Belki fabrikanın taktı.
Evet. Tamam. Hava filtremiz ait olduğu yere takıldı.